Anne sana inanamıyorum ya. Komşunun anahtarının sende ne işi var?
E ne yapayım kızım? Kapı açmaya kalkınca enerjileri düşüyor. Bütün komşulara anahtar vermişler. Özge!
Allah Allah ya. Ya ben Tayland tatilinden geldim, farkındasın değil mi? Daha bavulları bırakır bırakmaz beni tutup komşuya getiriyorsun. Neden ya?
E senin bitiyor mu kızım gezmelerin, tozmaların? Bıktım ben artık. Vallahi Özge teyzen özlemiş. Gelince bir çay içeriz dedi. Başka nedeni yok. Özge!
Bir şey söyleyeceğim. Hala o kızlar analarının dizinin dibinde oturuyor değil mi? Ay ben böyle bir şey görmedim ya. Ben ülke ülke dünyayı gezdim, birikimime birikim kattım. Hay düşünüyorum bu süre içinde onlar ne biriktirdiler acaba?
Açtım. Hoş geldiniz. Tamam mıyız? Çocuğum tamam.
Hadi yolumuz uzun.
Hadi bak.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba da.
Ay.
Bunlar bayağı bir yağ biriktirmişler.
Kız sus, duyacaklar.
Kız duyuyoruz zaten. Günde 3 kilo un yiyoruz. Kulağa iyi geliyor diyorlar.
Aa anne! Un kulağa iyi gelir mi anne? Kulağa pilav çok iyi geliyordu. Yoksa pilav değil miydi? Neydi kardeşim?
Ne olduğunu bilmiyoruz ki. Ama her şeyi yeriz.
Yeriz.
Kız Mehtap maşallah dünyayı fır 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 döne döne bacaklar çubuk makarna gibi olmuş.
<laughs> Yalnız Özge teyzeciğim o dünyayı fır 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 dönmekten değil, fazla spor yapmaktan. Görüyorum ki bu süre zarfında siz de biraz semirmişsiniz. <laughs> Özellikle de Burcu. Sen bir tuhaf bir adamsın ya, niye?
Yo, kas benimki. Ben sporla meşgulüm.
Siz hala evden çıkmıyorsunuz değil mi? Hala annenizin dizinin üstünde oturuyorsunuz.
Pardon, şimdi spor yapıyor dedi. Tabii çok inandırıcı olmadı. Kalkıp o sporu da göster. Nasıl yapıyorsun, ne yapıyorsun? Onu bize bir yaşat. Bu spor işi nasıl oluyor diye. Bu arada bir görebilir miyiz sizin kilo? Zaten hepiniz kalkmalısınız.
Yorgan sardılar.
Niye böyle bunu gösteriyorsunuz?
Çift kişilik yorgan var bende. Ama bileklerim ince Allah'tan.
Geç şimdi benim.
Ama baleyle uğraşıyorum.
Senin kıyafet daha da bir enteresan.
Yo, benimki dikildi özel. Üstüme göre.
Çok güzel. Şimdi kalk. Nasıl spor yaptığını göster hadi.
1, 2,
Aa, ne oldu?
Kardeşim.
<laughs>
Ay kızım. Kardeşim. Yavrum.
Hayır, bir an şekeri düşüyor, sonra tekrardan.
Ha tamam. Sporda arada şekeri düşüyor, evet. Hop. Hop. <laughs> Aa, yine gitti. <laughs> Ay yine gitti. Şöyle bir etraflarında koş. Etraflarında koş. Yapma işte onu, yapınca bayılıyorsun. Evet. Ciddiye al spor. Evet. Aman.
Var.
Bu mu spor? Şey biraz eşofmanın düşmüş <laughs> sanki onu. <laughs> Tamam. İşte spor bu de, otur yerine.
İşte spor bu.
Çok iyiydin kardeşim.
İyi.
Bravo.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Evet.
Siz bu zamana kadar evden çıkmadınız mı hiç?
Yo, çıkmadık. Hiç gerek yok ki evden çıkmaya. Niye çıkayız ki evden? Çıkmaya gerek yok ki. İnsan doğar, büyür, süt emer, biraz televizyon izler, sonra komşuya gider. Komşuda oturur küçük 5 çay ikramlıkları. Onları yersin, sonra evine dönersin. Biraz gene televizyon, akşam ajans. Onu izlersin, küçük bir meyve tabağı. Sonra çerez, sonra ana yemek. En son gece süt içersin ve uyursun.
İşte bu felsefeyle evden çıkmamaya karar verdik.
Zaten istesek de çıkamadık. Kapıdan sığamadık. <laughs>
O gülünce enerjim düştü ha. Oh! Kek ne oldu acaba?
Kek ne oldu?
Kek Fışkırtın beni.
pişti, pişti. Abla, yanına yolluk al giderken hafatan Allah acıkırsın yolda tansiyon düşer.
Doğru söyledin. Hemen bir koşu mutfağa gidip geliyorum.
5 adımlık yolu 55 dakikada gitti. Hala evden çıkmamak iyi mi diyorsunuz?
Ay sen dünyayı gezdi de ne oldu? Otursaydın ananın dizin dibinde acık et bağlardın be.
Kantinci sucuğu gibisin be. Bu taraftan bakıyorum öbür tarafın gözüküyor incecik.
Ay canım ya. Allah'tan kafamı eğdiğimde ayaklarımı görebiliyorum.
Benim için en önemli şey yemek alırken ellerimi görebileyim yeter. Hadi be, kek nerede abla? Öldük burada be.
Kek çok güzel. Ana bitirmişim gelene kadar.
Nasıl ya? Mutfaktan salona gelene kadar bütün keki yedin mi?
Abla öldürecek mi bizi burada abla?
Ya merak etme kardeşim, yenisini koydum.
Naime, senin bu bilekliğin ne kadar büyük ya?
Evet. Bu bileklikteki tansiyon aleti. Ötünceye kadar yiyorum. Sonuçta sağlık önemli.
Abla sağlık dedin de şıpadak diye aklıma geldi. Akşam ne yiyoruz?
Hafif. Kuzu.
İçine pilav doldururuz.
Aa.
Oo, esmer pirinç. Daha sonrasında makarna, biraz mantı. Sonrasında sütlü tatlı, hafif olur diye. Sütlü Nuriye.
Oo.
3 tepsi. Ne diyorsunuz?
Bir şey diyeceğim yavrum, bu asitli içecek içeceğiz ya yemeğin yanında. Şekersiz olanından içelim. Şekerli olanlar sağlığa zararlı diyorlar.
Ay haklısınız Özge teyzeciğim. Çünkü tek sorun gerçekten şekerli içecekler. Ya küçük bir esnaf lokantası saydınız sabahtan beri bunları mı yiyeceksiniz? Ay ben anlatamayacağım galiba. Bakın, hayat yemekten ibaret değildir. Hayatta güzel olan başka şeyler de vardır. Ha, ne bileyim, aşk var, tutku var, romantizm var.
Oha, bizde de var onlardan. Biz de yaşıyoruz.
Nasıl ya? <laughs>
Evet, ben bir gün Kıvanç'a aşık oluyorum, bir gün Tolga'ya.
Seni çapkın seni. Nerede kız bunlar?
Her akşam 8.30'da Show TV'de.
Ben de bir şey sandım. Kızım onlar dizi be. Sanal alem. Gerçek sanıyorsun bir de onları.
O daha iyi ya. Benim yerime aşkın acısını Serenay Karakaya ile Beren Bir Saat yaşıyor. Aa, ben de televizyonun karşısında hem dizimi izliyorum hem bir yandan kol böreğimi yerken aşkın da tadına bakıyorum.
Onun da tadına bakıyorsun. Ha, bravo, afiyet olsun <laughs> gerçekten.
Mehtap, çok ayıp kızım.
Tabii. Pişti. Fışkırdın beni.
Kardeşim.
Burcu yavrum.
Burcu. Burcu.
İyiyim. Sıkıntı yok.
Siz bunun konuşmasına bakmayın. Bu kız çok asi.
Önemli değil ya. Bütün dünyayı dolaşmış, yanına bir tane koca takamamış bir insanın bir lafı benden girer öbür taraftan çıkar. Kek.
Kek pişmemişti.
Ne yaptın?
Yedim.
Oh! Oh afi yarasın benim çocuğuma. Ay yavrum yaparız yerisiniz daha çok var nasıl olsa.
Evet.
Ya bir şey soracağım. Yediğinizde içtiğinizde gözüm yok, afiyet olsun da. Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Selamun aleyküm.
Fikret amcacığım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Yaşamak istemiyorum.
Kudret şikayet etme. Ekmek parası kazanmak zordur.
Tabii tabii. Haftada 50 ekmekten 150 ekmek olunca biraz kazanması zor oluyor.
E bravo, boğazımıza dizdin Kudret. Sağ ol.
Yok ya. Öyle bir şey mümkün mü acaba? Sizin boğazınızda bir şey dizilebiliyor mu ya? Ha? Ben 3 ayrı işte çalışıyorum, gene de yetiremiyorum. Aha, son işim olan midye dalgıçlığına doğru gidiyorum.
Hadi selam.
Haydi.
Hamsi de al baba, hamsi de al.
Hamsi, hamsi.
Yazık bu adama, yemin ederim içim parçalandı ya. Hiç acımıyor musunuz?
Ya niye acıyalım? Hiç de yazık değil.
Babanı da böyle yaparız. Evden gider, televizyon bize kalır. Börek yapar, dizi izleriz. Bıktım senin kültür peşinde koşmandan kız. Yeter artık.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ben şimdi anlıyorum galiba. Sen bunlarla işbirliği yapıp beni eve mi döndürmeye çalışıyorsun?
Yalan söylemeyeyim, evet. Börek yapar, dizi izleriz kızım.
Anne saçmalama ya. Sen tek başına sıkılıyorsun. Ben ideallerimden, hayatımdan, hayallerimden, eğlencemden mi vazgeçeceğim? Ne bileyim insan bir gezmek, tozmak ister, bir konsere gitmek ister, sinemaya gitmek ister, bir senfoni dinlemek ister mesela.
Yeter be, mutluluğu görmüyor musun? Örnek al diye getirdim, şu kadar örnek almadın mı kızım?
Örnek mi? Örnek alacağım öyle mi? Hay anneciğim ya, ben gerçekten koca koca üç ayrı örnek aldım. Ve dedim ki Allah'ım şükürler olsun ne kadar eğlenceli bir hayatım var. Ben gidiyorum. Size börekli hayatınızda mutluluklar.
Saçmalama, gidemezsin. Börek açacağız, buraya gel.
Hala börek diyor ya.
Şu kıza var ya, üşenmesem ağzını burnunu yumruk atarım o.
Yani benim de ağrıma giden bizi eğlencesiz, neşesiz kişiler sanması. Çok alındım.
Halbuki bilseler var ya ne çılgın dansçıyız.
Çok çılgın.
Ah var ya bir bilseler.
Dans edelim kardeşim.
Ver coşkuyu.
Hadi aç müziği.
Hadi ver.
Gök! Gök pıştı gök!
Hadi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.